Herkese merhaba. Eee, uzman diyetisyen Ece Altınel ben. Eee, siz ODTÜ Kolej öğrencileri için bu salgın hastalık döneminde sağlıklı beslenme ile alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Eee, bu dönemde bağışıklık sistemimizi kuvvetli tutmak oldukça önemli. Eee, ama biz bunun için ekstra herhangi bir vitamin ya da mineral takviyesi önermiyoruz ekstrem bir durum olmadığı takdirde. Çünkü biz günlük almamız gereken bütün vitamin ve mineral, e, gereksinimimizi zaten günlük beslenmemizde karşılayabiliyoruz. Örneğin bağışıklık sistemi için, e, oldukça önemli olan C vitaminini günlük iki üç porsiyon taze meyve tükettiğimiz takdirde karşılayabiliyoruz. Ya da çinko da oldukça önemli bağışıklık sistemi için. E, günlük, e, bir öğünde protein, e, tükettiğimiz, örnek veriyorum tavuk, et, e, hindi gibi protein kaynaklarından beslendiğimiz takdirde zaten günlük almamız gereken çinkonun çoğunu karşılıyoruz. Buna ek olarak biraz da ara öğünde kuru yemiş eklediğimiz takdirde zaten oldukça fazla miktarda çinko, e, kaynağı tüketmiş oluyoruz. E, probiyotik alımı çok önemli çünkü, e, bağışıklık hücrelerinin bir kısmı da bağırsaklarda, e, efektif hale geliyor. O yüzden mutlaka günde bir porsiyon probiyotik kaynağı olan kefir öneriyorum. E, öğün planlaması çok önemli. E, tabii okula gittiğiniz zamanlarki kadar düzenli olmayabiliyor ama mutlaka bu düzeni oturtmak durumundayız. Biz iki üç saatte bir beslenme öneriyoruz. Vücudu uzun süre aç bıraktığımız takdirde bağışıklık sistemi biraz, eee, yavaşlayabiliyor, daha doğrusu kuvvetsizleşebiliyor. O yüzden mutlaka iki üç saatte besleneceğiz. Her ana öğünden iki saat sonra bir ara öğün ekleyeceğiz. Eee, gün içinde tercih ettiğiniz bütün meyveleri farklı renklerde tercih ederseniz farklı antioksidanlardan da almış olursunuz ve bu da, eee, bağışıklık sistemine oldukça katkı sağlamış oluyor. Emm, buna ek olarak kafein alımınızı biraz, eee, sınırlandırmak gerekiyor. Çünkü kafein kalsiyum emilimini azaltıyor ve büyüme gelişme çağında olan kişilerde kemik gelişimini ve, eee, kas gelişimini sekteye uğratabiliyor. Eee, onun dışında mutlaka çiğ sebzeler, eee, tercih edilmeli. Eee, buna havuç da dahil oldukça, eee, faydalı oluyor farklı renklerde sebzelerden, eee, tercih etmek. Yine bütün antioksidanlardan almış oluyorsunuz. Kırmızı meyve ve kırmızı, eee, sebzeleri çok öneriyoruz. Bunlar da antosiyanin dediğimiz, eee, çok önemli flavonollerden zengin ve, eee, bağışıklık sistemini destekliyor. Eee, en önemli etmenlerden bir tanesi de sıvı tüketimi. Tabii bunu en çok, eee, su ile karşılayacağız. Günde mutlaka, eee, iki üç litre, eee, sıvı tüketmeye çalışmamız gerekiyor. Eee, onun dışında uyku da bağışıklık sistemi için çok önemli. Günde yedi sekiz saat uykuyu, eee, atlamamalıyız. Bu dönemde tabii yine hem mental hem fiziksel sağlık hem de bağışıklık sistemi için egzersiz ve, eee, fiziksel aktivite oldukça önemli. Eee, bunu da evde yapacağınız belki kırk beş dakika, bir saatlik, eee, spor videolarıyla, eee, destekleyebiliriz. Umarım bu süreci kolay bir şekilde atlatacağız hep beraber. Eee, sağlıklı beslenmeyi, eee, mutlaka, eee, göz ardı etmeyin diyorum. Herkese sevgiler.